Gözlerin aşkın rengi, sözlerin şiir gibi. Elini tutsam, yüzüne baksam, olduğun yer cennet sanki. Sonum olur feryat etsen, emrin olur ne istersen. Yoluma çıksan, mucizem olsan, doğduğum gün olur sanki. Aşk kurtarır kırgın gönülleri. Gel kalbim affetsin herkesi. Son deminde hayatın her insan yorgun, yaşlı ve mutlu ölmeli. Gel üzme beni, kırma lütfen. Deneyelim vakit varken. Yok çaresi yok, dermanı yok. Vazgeçemem ben senden. Sen kar tanesi, gül kokusu, çok severim kabul etsen. Bak bekliyorum, gitmiyorum, senin için buradayım ben. Aşk.
Mustafa Mekke'den 30 milyon. Erkan Mekke'den 30 milyon. Gülami Mekke'den 30 milyon. Hüseyin Ak'tan 20 milyon. Durmuş Ak'tan 10 milyon. Durmuş Şıpramaz Gebezi 50 milyon. Feyzi abiden 10 milyon.
Baba, Burak, İbo, Serkan. Üçünden 80 milyon. Hayır. Burak, Serkan, İbo. Üçünden 80.
Furat, Serkan, İbo'dan 80 milyon.
Arkadaş ne yavaş hadi. Bekle ya, ne yavaş ya. Allah Allah, ne yavaş ya. Yavaş biraz.
Ne dersen?
Ya bekle.
Evet. Evet, Veli Durmaz'dan 150 milyon lira. Hasan Doğan, Hüseyin Doğan'dan 100 milyon. Hasan Yıpramaz'ın arkadaşı Metin Akın'dan 100 milyon lira. Abbas Durmaz'dan 50 milyon lira.
Ahmet Demir, Kemal Ahmet'ten bizim.
Evet, Kemal Ahmet'ten 50 milyon lira. Kemal Ahmet'ten 50 milyon lira. Şahin Babay'den 50 milyon lira. Bizim Poyraz'dan 100 katma değeri 5 milyon lira. Sağ olsun, var olsun. Ümit Nazlı'dan 50 milyon lira. İsa Durmaz'dan 50 milyon lira.
Orada patron dedi.
Evet, patronumuz İsa Durmaz'dan 50 milyon lira. Sağ olsun, var olsun. Katma değeri Şahin Lütfi Çağan'dan 20 milyon lira. Gamalı'dan 50 milyon lira. Eray Zeytin'den 50 milyon lira. Serkan Yıpramaz'dan 50 milyon lira. Evet, bizim Gebizli Ertan'la 50 milyon lira. Sezgin Muvait'ten 20 milyon lira. Benim Düğür Özgür'den 20 milyon lira. Hüseyin Sırkın'dan 20 milyon lira. Hüseyin Nazlı'dan 30. Mustafa Mekke 30. Komşusu Samiyet'ten 20 milyon lira. Bizim Ankara'nın damadı Mustafa'dan 20 milyon lira. Ali Zatoy'dan 10 milyon lira. Elekçi'den 30 milyon lira. Elekçi Aliza'dan. Evet, bizim Manavgatlı Aliza'dan diyeyim. Sarıbey'in oğlu Aliza'dan 50 milyon lira. Katma değeri 5 milyon lira. 55 milyon lira.
Buraya çık lan. Eki.
Annem oğlu Gökhan'dan 20 milyon.
Kim? Damadın halasının oğlundan Erkan'dan 50 milyon lira. Annem oğlu Gökhan'dan 20 milyon lira. Mera'nın oğlu Zeynal'dan 30 milyon lira. Nail'den 30 milyon lira.
Ben bu ayakla oraya gitmek bir saat.
Evet, bizim Isparta'da bağlamacı Göççü'den 30 milyon lira. Sağ olsun var olsun. Benim Rafet Bacanak'tan Sarıbey'in oğlu Alizade Rafet'ten 50 milyon lira. Durmuş Meke'den 20 milyon lira. Hasan 20 milyon lira. İrfan'ın oğlu Hüseyin'den 20 milyon lira. Bizim Makaralı'dan 30 milyon lira. Gebizli Mehmet'ten 30 milyon lira. Lön'ün oğlundan 20 milyon lira. Evet, babamdan Çetin Ağa'dan 50 milyon lira. Evet, bizim İsmail'den, Hasan Hüseyin'in oğlu İsmail'den 20 milyon lira. Sarıbey'in Hüseyin'den, benim Düğür Hüseyin'den 20 milyon lira. Evet, benim Düğür Muhammed'den, Sinan'dan, İrfan'dan 50 milyon lira. Muhammed'den 90 milyon lira. Sağ olsun, var olsun. Antalya Muhammed Gembeş'ten 50 milyon lira. Muhammed Ali Gembeş'ten 50 milyon lira. Mesut Tat'tan 50 milyon lira. Sağ olsun, var olsun. Evet. Bizim Ahmet Ak'tan 30 milyon lira. Sağ olsun, var olsun. Hasan Tat'tan 50 milyon lira. Ispartalı İsmail Babayiğit'ten 20 milyon lira. Sağ olsun. Menevşe Yenge'den Ispartalı yine 20 milyon lira. Erdal'dan, Ispartalı Erdal'dan 30 milyon lira. Sağ olsun, var olsunlar. Şerif Babayiğit'ten Ispartalı 20 milyon lira. Gebizli Hüseyin Yıpramaz'dan 50 milyon lira. Gebizli Mehmet Yıpramaz'dan 40 milyon lira. Sağ olsun. Gebizli Ercan Baba Yıpramaz'dan 50 milyon lira. Gebizli yine Eli Yıpramaz'dan 50 milyon lira. Sağ olsun, var olsun.
Yaşar Ali'nin oğlu Hüseyin'den 50 milyon lira sağ olsun var olsun. Murat Burçu'dan 50 milyon lira. Damadın abisi Turan Doğan'dan 50 milyon lira. Bu yetmez. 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 Olmaz. Katma değer olmadan olmuyor. Olmuyor. Evet, yine damadın abisi Turan Bey'den 20 milyon lira daha 70 milyon oldu. Evet, yine Gebizli Turan Yıpramaz'ın oğlu Yılmaz'dan 50 milyon lira. Marketçi Hayriye Yenge'den 30 milyon lira sağ olsun. Ankara'nın kızı Şükran'dan 20 milyon lira. Hakan Hakikat'tan 50 milyon lira Zeytinköylü. Evet, yine Zeytinköylü Mustafa Balıkçı'dan 50 milyon lira. Hasan Ali Hakikat'tan yine Zeytinköylü 30 milyon lira. Sağ olsun.
Evet. Tabii yeğenim.
Hakan Durmaz'dan 20 milyon lira. Ümit Nazlı'dan 20 milyon lira. İrfan Kara'dan 20 milyon lira. Veli Gembeş'ten 50 milyon lira. Hasan Gembeş oğlu 50 milyon lira. Mehmet Gembeşoğlu 50 milyon lira. Sağ olsun var olsunlar. Sarıbıyık'tan 50 milyon lira. Sağ olsun var olsun Sarıbıyık. Halasından, Güllü halasından 50 milyon lira sağ olsun. Kızı Çiğdem'den 20 milyon lira sağ olsun var olsun. Erdoğan Nazlı'dan 20 milyon lira. Ispartalı Aliza Gök'ten 30 milyon lira sağ olsun. Ispartalı Muhammed Göküş'ten 30 milyon lira. Hüseyin Yıpramaz'dan 20 milyon lira. Memiş Ali'nin oğlu Fırat'tan 30 milyon lira sağ olsun. Hüseyin Göküş'ten 30 milyon lira. Taceddin'den 20 milyon lira. Murtaza Balık Yeme'den 20 milyon lira. Sağ olsun var olsun. Benim bacanak Ertan Bey'den 20 milyon lira sağ olsun. Cengiz Baba Yiğit'ten ben bacanak. Benim bacanak sağ olsun. Cengiz Baba Yiğit 30 milyon lira.
Şükrü Babayiğit'ten 20 milyon lira. Ispartalı Şükrü Babayiğit'ten 20 milyon lira. Sağ olsun var olsun. Levent Nazlı'dan 20 milyon lira. Ali Babayiğit'ten, Hatip Ali'den sağ olsun var olsun 30 milyon lira. Mustafa Babayiğit Mamız dayımdan 20 milyon lira sağ olsun. Hasan Hüseyin Durmaz'dan 20 milyon lira. Özgür Hanım'dan 20 milyon lira sağ olsun. Fatma Tat'tan 15 milyon lira. Abizer'in kızı Filiz'den 20 milyon lira. Mahir Mekke'den 20 milyon lira. Aşçı'nın oğlu Erdal'dan 20 milyon lira sağ olsun. Hüseyin Durmaz'dan 15 milyon. Mustafa Göküş'ten 10 milyon lira. Erol Durmaz'dan 20 milyon lira. Arzu Halası'ndan 20 milyon lira. Güllü Nazlı'dan 15 milyon lira. Atakan'dan 30 milyon lira. He? Benim birader Tayfur'dan, Ahmet Yıpramaz'da, Tayfur Yıpramaz'dayım. 100 milyon lira sağ olsun var olsun. Gökmen Babayiğit'ten 30 milyon lira. Ümit Babayiğit'ten 20 milyon lira. Bizim Eğri'den 20 milyon lira.
Ahmet Çavuş'tan Manavgatlı.
Manavgatlı Ahmet Çavuş'tan 60 milyon lira. Sağ olsun. Bizim Gürüşlü Çete'den 20 milyon lira. Evet, Turan Gezgin'den 30 milyon lira. Sağ olsun, var olsun. Evet, Ali Bey'den 10 milyon lira. Gebezi Serdar'dan 20 milyon lira. Sağ olsun. Hacı Bey'den 20 milyon lira. Evet, bizim Serikli Muhammed Kuş, Kuş Muhammed diyelim. Küçük Kuş'tan 50 milyon lira sağ olsun. Sağ olsun, var olsun. Evet, bizim Serikli Akasan'dan 20 milyon lira. Akasan'ın oğlu İsmail'den 20 milyon lira.
Kusura bakmayın. Mehmet Yıpramaz'dan, bizim Gebizli Mehmet Yıpramaz'dan 50 milyon lira. Damadın babası Hüseyin abiden 50 milyon yetmez. Yetmez, yetmez. Katma değeri olmadan yeter mi? Yetmez. Evet. Katma değeri 10 milyon lira. Bu da yetmez. Bu da yetmez. Bekliyorum. Damadın babasını bekliyorum daha. Evet. Damadın babasından 1 dolar daha. Sağ olsun, var olsun. Evet. Bizim Ispartalı Mehmet'ten. 30 milyon lira. Sağ olsun. Durmuş Yılmaz'dan 20 milyon lira. Gelemedim diyen var mı? Gelemedim diyen var mı? Bekliyorum. Kendim mi basmadım daha? Kendim basacağım. Ergün Zeytin'den 10 milyon lira. Sağ olsun. Bekliyoruz efendim. Bekliyoruz. Gel bir öpeyim. Gel bir öpeyim. Gel. Gel. Var mı gelen giden? Hasan Yıpramaz. Benim birader Hasan. Neredesin? Kızın eniştesi. Nerede bunlar?
Evet. Gelin hanımın eniştesi Durmuş Buvait'ten 200, 400, 600 milyon lira sağ olsun var olsun. Durmuş Buvait'ten 600 milyon lira. Sağ olsun. Paketleri bekliyoruz. Ben kendime anons edeyim. Ondan sonra paketi bekleriz. Evet. Bizim Mahir eniştenin oğlu Ali'den 40 milyon lira sağ olsun var olsun. Benden Serikli Zekeriya Yıpramaz'dan 100 milyon lira. Ben de sağ oluyorum. Katma değerini vereceğim. Evet, bizim Serikli Şükrü'den 20 milyon lira. Benden 100 milyon lira. Katma değerini vereceğim falan. Sen acele etme. İşte para burada. Bak. Benden 100 milyon lira. Katma değerini vereceğim.
Hüseyin, Hüseyin ne çekmedin Hüseyin?
Evet. Bizim Serikli Dursun Karadan, boyacı Dursun Karadan. Boyacı Dursun Karadan. 50 milyon lira sağ olsun var olsun. Boyacımızdan 50 milyon lira sağ olsun var olsun. Su su. Boğazım kurudu su. Mezemiz var, rakımız var, biramız var. Evet, bizim Hasan Yıpramaz ve Hülya ablasından bir tane altın yüzük. Sağ olsun var olsun bizim milyoner Hasan. Bir tane altın yüzük. Evet. Durmuş eniştesi ve Hüseyin ablasından bir tane yüzük. Gülsün ablasından. Bir tane yüzük. Sağ olsun. Arkadaşlar kimse masasını terk etmesin. Mezemiz var, rakımız var, biramız var. Bol. Her şey bol. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Herkes devam etsin. Rakısına birasına.
İnce bere bir akşamdan sarhoş diyor, kafamı da duvara vuracağım. Yoksa yokluktan mı geldim, baldız diye öptüm seni. Boşlarıma! Bırakmadım işi. Ak gerdana bir koyayım. Eğil gerdan ben öpeyim. Eğil gerdan ben öpeyim. Öldüm yalan gerdanına. Uçucuma! Salla! Aman aman! Çek seveci. Hadi ama. Derelere yokuş aman. Göçtü gelir birbirine tokuşan aman aman. Sallama yapın onlara. Ah yalamalara. Oh, şimdi.
Alkış atlamadı, alkış at. Vay, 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 vay. Olacağı buydu. Şak şak tak tak şak şak tak tak şak şak. Yaşa yaşa salla salla. Salla. Çek ananı çek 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 babana. Elleri kaldır, çalmam yoksa. Kudurun kudurun.